Merhabalar Erol Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Show Türk ailesi olarak sizleri ağırlamaktan mutluyuz.
Biz de geldiğimiz için çok mutluyuz.
Sağ olun.
Ee, şimdi sormak isterim Meze Evi'nin hikayesini.
Evet.
Ee, başlangıç noktasından itibaren nasıl bir hikayeyle başladınız?
Burası yeni bir müessese.
Hı hı.
İhtiyaç olduğunu farkına vardık.
Hı hı.
Ee, küçük bir müesseseye sahip olmak istedik.
Hı hı.
İnsanları bu lezzetlerden mahrum etmemek istedik.
Hı hı.
Bir ay oldu, yaklaşık bir ay oldu açalı.
Hı hı. Mutfağı seviyorsunuz galiba.
Mutfağı çok seviyorum.
Belli, biz izle, izleme zevkine eriştik.
Evet. Evet, evet, evet.
Bayağı güzel bir şeyimiz var.
Mutfağı çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, oğlumla beraber bu sektörde ilerlemek istedim.
Hı hı. Ee, çok kısa sürede çok e, ilginç, güzel şeyler yapıldı burada. Bu mutfak hikayesini almak isterim. Ne zamandan beri mutfağa bu kadar ilgilisiniz?
Ben yaklaşık olarak yedi yıldır e, ustamın yanında kendimi yetiştirmeye çalıştım.
Hı hı.
E, şu an altmış çeşit meze artı normal şartlarda biz balık restoranı mezecisiyiz ama bunun yanına sakatatı da eklemek istedim.
Hı hı. Hı hı.
Beyin, dil, ciğer olarak evet.
Evet, burada bizi e, göz kırpıyor.
Evet.
<laughs> Evet.
Yakışır mı demeyin, yakıştırıyoruz.
Hı hı. Yakışır, yakışır.
elli çeşit meze ile beraber karides, e, sakatat, kalamar, beyin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Her şey var.
Yani spesiyel olarak bir fener kavurmamızı koyduk yanına.
Sebzemizden, Ege'den. Hı hı. Şimdi o zaman madem e, girdik masaya, e, anlatmanızı isteyeceğim. Önümde enginar var.
Evet.
E, ismiyle beraber bir anlatın bakalım bize ne var burada.
Enginarlarımızı Çatalca pazarlarından temin ediyoruz.
Hı hı.
Ee, ürünümüze güveniyoruz. El lezzetimizle beraber insanlarımız gayet memnun.
Hı hı. Hı hı. Gayet memnun. Kalamar var orada.
Gayet memnun. Kalamarımız malum dışarıdan geliyor ama önce kendimiz tadıyoruz.
Hı hı. Evet. E tabii.
Beğenmediğimiz takdirde insanlara da ikram etmiyoruz.
Etmiyoruz.
Onun önünde fener kavurmamız var.
Hemen şurada çok güzel bir fener kavurma. Hı hı.
Onları da kendi eş dost olarak balıkçılık yapan arkadaşlarımızdan temin ediyoruz.
Hı hı. Taze taze çıkıyor balık değil mi?
Taze taze, e, difrize dahi girmeden ufak tereyağda bir ufak bir dokunuşları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vatandaşımıza ikram ediyoruz.
İkram ediyoruz. Ee, şuraya bakacağız. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane meze var. Ana mezeler olarak geçiyor bunlar ama siz de isimlerinden bahsedin.
Evet.
Ben biliyorum ama yine de söyleyelim.
Onun yanında şu Girit ezmesi dediğimiz, evet, favamız, atomumuz, fıstıklı havuç taratorumuz, herkesce bilinen Köpoğlu.
Hı hı. Şu Girit ezmesi. Hı hı. Hı hı. Atom. Tarator. Köpoğlu. Hı hı.
Yani beşine yer verebildik.
Hı hı.
Sırada daha elli çeşit mezemiz.
Tabii burada olmayan şeyler de var bu arada. Onlardan da bahsedeceğiz ama bunlar fazlasıyla göz önü masaya sığdıramadık bu arada. Yapacak bir şey yok.
Yani ben kırk beş yaşında bu sektöre Girdim. En azından sevdiğimiz yemekleri yapıp insanlara sunacakmışız. Kaderimizde bu varmış.
Varmış, nas- nasibimizde varmış.
Evet.
Çok hoş bir e, gerçekten e, sohbet oldu. Ben kendi adıma ve ekibim adına size çok teşekkür ediyorum. Şimdi seyircilerime öncelikle bir e, kapanış yapalım.
Lütfen. Lütfen.
Evet davetsiz misafir izleyicileri, bugün e, Çatalca'daydık. Çatalca Meze Evi'nde Erol Bey ile sohbet ettik. E, gördüğünüz gibi masa cıvıl cıvıl, her şey var. Meze, Ege'den Akdeniz'e, Karadeniz'den Doğu'ya kadar, e, sakatatından salatasına kadar her şey burada mevcut. E, ulaşmak isterseniz Çatalca Meze Evi değil mi? Instagram'da e, ulaşabiliriz e, size.
Evet. Tabii ki.
E, çıkın çıkın gelin diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.